İyi günler arkadaşlar. Bahçemde güllerim, ağaçlarım, çiçeklerim ve sebzelerim var. Tüm bunlar için daha tasarruflu olsun diye damlama sistemi kullanıyorum. Sebzelerin damlama sistemi ile güllerin damlama sistemi ayrı çeşmelerden besleniyorlar. Her iki damlama sisteminin en yakın olduğu yere böyle bir bidon yerleştirdim. Bidona bir tane vana ekledim. Güllere giden sistemi ve sebzelere giden sisteme yine iki tane vana ekledim. Gübre tankının içerisine sıvı solucan gübresi, tavuk gübresinden elde ettiğim şerbet, hayvan gübresinden elde ettiğim şerbeti koyuyor. Sisteminin suyunu keserek sebzeler içinse buradan, güller için buradan sulama yapıyorum. Sizin de faydalanacağınızı umarak bu videoyu paylaşıyorum.